Oh. Yok anam yok. Vallahi nazar değdi bunlara.
Göz ver Ayfer, göz. Gözü olanın gözü çıksın inşallah, inşallah.
Kız anam hep söyleyeyim size ya. Şunların üzerine bir üzerli kotu yakalım. Vallahi bak nazar değdi, gördünüz mü? İnanmıyorsunuz ki bana.
Ay ilk önce bir dinleyelim de ne olduğunu. Sonra yaparız öteki şeyleri.
E hadi yemek yemeyecek miyiz? Babam gelir şimdi, sofrayı hazırlayalım. Senin ne işin var burada?
Senin için gelmedim, merak etme. Burada olacağını söylememişlerdi. Reis babamla konuşmak için gelmiştim.
Evet ben çağırdım. Oturup konuşalım şu meseleyi de halledelim işte. Haydi.
Ya bırak Allah aşkına baba. Sen ne yüzsüz ne acayip bir adammışsın ya. Sana ben demedim mi? Peşimden gelme demedim mi? Bir de babam bahane edip buraya kadar geliyorsun. Yuh be!
Bak üste çıkmaya çalışma. Açarım ağzımı burada konuş. Neyse ben saygımı bozmuyorum. Reis baba başka yerde konuşabilir miyiz?
Ya siz neyi paylaşamıyorsunuz ya?
Ne paylaşma? Paylaşma diye bir şey yokmuş ki zaten. Yokmuş yani.
Fatih. Ya çocuklar bir sakin olun. Hani ne oldu size oturun bir...
Size ne? Ya size ne? Her şeyi bilmek zorunda mısınız? Belli ki aramızda bir şey olmuş ve bu hale gelmişiz. Bilmeyin her şeyi ya. Ben size bilmeniz gerekeni söyledim. Ben artık bu adamı görmek istemiyorum. Hayatımda istemiyorum bu adamı dedim.
Kimi istemiyorsun sen? Ben istemiyorum. Ben sana ne oluyor?
Hayır, ben istemiyorum seni.
Ya ben ne aptal bir adammışım. Senin için o kadar şey yaptım. Her şeyi göze aldım. Değmezmiş sana. Gerçekten değmezmiş.
Damat sen benim kızımla nasıl konuşuyorsun orada?
Neyin kızınla nasıl konuşuyorum? Evet senin kızın. Senin şımarık kızın işte bu. Ben hiçbir zaman oğlunuz olmadım ama. Sen... Ben senin için her şeyden vazgeçtim. Geçmişimi sildim, ailemi bir kenara attım.
Sen, sen kime şımarık diyorsun ya? Ha? Vazgeçmeseydin. Ben senden böyle bir şey istedim mi? Vazgeç dedim mi? Ama belli ki pişman olmuşsun işte. Tamam git. Hadi git tamam. Tamam boşanalım bitsin bu iş ya yeter.
Ha Zeynep Hanım. Tabii sizin keyfiniz yerinde, şimdi beni atın öyle kenara. Parayı buldun.
Sen ne biçim konuşuyorsun be?
Senin ağzınla konuşuyorum. Neyle biçim konuşuyorum? Ben senin için beş milyon euro yakmışım. Sana olan sevgimden beni para ağızlı konuşturtma. Annem haklıymış.
Ya başlayacağım sana da, anana da.
Bak benim ailem hakkında bundan sonra hiçbir şey konuşamazsın.
Yok ya. İstediğimi konuşurum tamam mı? Ne yapacaksın? Ha? Sen de vuracak mısın annen gibi? Hadi vur. Hadi at bir tokat vur. Annen gibi vur sen de bana hadi.
Zeynep.
Vursana.
Sana tokat atmış. Demek ki haklıymış ki elleri dert görmesin. Bu bana ikinci tokat atışı. Ama bir üçüncüsü olmayacak. Çünkü Fatih diye biri olmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.